Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşlerim, az önce çok hikmetli bir söz okudum. Alimlerin, salihlerin, evliyanın, Turuk Aliye'nin, Sadat-ı Kiram büyüklerinden Beyazid-i Bestami Hazretleri buyuruyorlar ki, açlık bulut gibidir diyor. Kişi az yemeğe riayet edince kalbine hikmet bulutları, hikmet yağmurlarını yağdırır. Maalesef günümüz şeriat ve tarikat ehline baktığımızda çoğumuz göbeğimiz bizden yarım metre ileride gidiyor. Neredeyse üç öğün de yetmiyor. Emin olun kardeşlerim, öyle bir deccal zamanında, deccal fitnesi zamanında yaşıyoruz ki ne ehl-i sünnet ve cemaatin itikat kitaplarındaki o itikadın tamamını tas tamam öğrendik, bildik, anladık, e, iman edip amel ettik. Ne şeriat kitaplarındaki şeriatı, ne tarikat, hakikat, marifet kitaplarındaki. Her şeyimiz noksan. Evet, ehl-i sünnet akidesinden de izler taşıyoruz, şeriatten de, hakikatten de, tarikatten de izler taşıyoruz ama bir o kadar, belki daha fazlası hilafı itikatlar, fikriyatlar, düşünceler, ameller ile iç içeyiz. Rabbim kendisinin razı, memnun, hoşnut olduğu itikat, iman, inanç, ilim, irfan, hikmet, ubudiyet ve taat, tebliğ, davet, talim, irşat ve hizmet ve maneviyat ehli etsin. Öyle bir şeriat, hakikat ehli kılsın, öyle yaşatsın. Hilafına ne varsa hepsinden de uzak, pak ve mahfuz kılsın hepimizi, her daim bütün Müslümanları. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a emanet olunuz. Birbirimize dua edelim lütfen.